Sevgili arkadaşlar, ünitemizin son konusu olan Bir Peygamber Tanıyorum Hazreti Süleyman e, konusuna gelmiş bulunmaktayız. E, şimdi Hazreti Süleyman'dan bahsedeceğiz. Fakat bunun öncesinde öncelikle diyor ki Hazreti Süleyman İsrailoğullarına gönderilen peygamberlerdendir. Evet, İsrailoğullarına birçok peygamber gönderilmiştir arkadaşlar. Bu gönderilen peygamberlerden birisi de Ramazan ve oruç bahsinde tanıdığımız Hazreti Davud'dur. İşte Hazreti Süleyman da Hazreti Davud'un oğludur. Kudüs'te dünyaya gelmiştir. Yahudiler için peygamberlerden daha çok bir kraldır arkadaşlar. Yani Yahudiler Hazreti Süleyman'ı peygamber olarak değil de bir hükümdar, bir kral olarak kabul etmişler ve böylelikle de günümüzde de aynı şekilde e, bu düşüncelerini devam ettirmek, e, ettirmektedirler. Hazreti Süleyman'ın babasının vefatından sonra on iki yaşından e, ülkesinin başına geçtiği söylenir. kırk yıl ülkesini yönetmiş, elli iki yaşında ise vefat etmiştir arkadaşlar. Ee, yani şöyle diyebiliriz. Milattan önce dokuzuncu asırda yaşamıştır. Milattan önce dokuzuncu asır. dokuzuncu asırda yaşamış bir peygamberdir arkadaşlar. Ee, akıllı, zeki, bilgili, her zaman Allah'a şükreden, hikmet sahibi ve anlayışlı bir peygamberdi. Küçük yaşlarda olmasına rağmen dikkat ediyoruz, on iki yaşında eğer ülkesinin başına geçtiyse küçücük bir yaşta belli bir sorumluluk almıştır ve adaletli hükümler vermiştir insanlar arasında. Babası vefat ettikten sonra da çocuk e, denecek bir yaşta e, hükümdar olmuştur. Allah Teala ayet-i kerimelerde şöyle buyurmaktadır. Biz e, rüzgara, yani Süleyman'a belirli özellikler vermiştir. Bunlardan bazıları şöyledir. Süleyman'ın emrine de kasırga gibi esen rüzgarı verdik. Onun emriyle içinde bereketler yarattığımız yere doğru eserdi. Biz her şeyi biliriz. Yani arkadaşlar bu ayet-i kerimeden rüzgara hükmetme yeteneği verdi. Muhtemelen yorumlarda gelir bu şekilde.
Ee, Hazreti Süleyman kuşlar ve diğer canlılar ile konuşabilme yeteneğine sahipti. Evet, bu çok çok önemli ve hepimizin çok e, benim küçükken en çok dikkatimi çeken bir şeydi. Küçücük bir karınca ile bile arkadaşlar konuşmuştur. Süleyman kuşlara gö- kuşlara göz atıp yokladı ve can ve şöyle dedi. Hüdhüd'ü niçin göremiyorum? Yoksa kayıplara mı karıştı? Karınca vadisine geldikleri zaman bir karınca, ey karıncalar dedi. Yuvalarınıza girin ki Süleyman ve orduları farkında olmadan sizi ezmesin. Süleyman onun üzerine gülümseyerek dedi. Rabbim bana ve anama, babama lütfettiğin nimete şükretmemi, senin berece, becere, beğeneceğin faydalı bir iş yapmamı gönlüme ilham eyle ve rahmetinle beni iyi kullarının arasına sok. Hazreti Süleyman'a cinlere hükmedebilme yeteneği verdi. Şu kısımlar arkadaşlar önemlidir. Süleyman'ın cinlerden, insanlardan ve kuşlardan meydana gelen orduları onun önünde toplandı. Hep birlikte düzenli olarak sevk ediliyorlardı. beş. Sebe kraliçesi Belkıs'ın tahtını göz açıp kapayıncaya kadar yanına getirmiştir. Süleyman danışmanlarına şöyle dedi. Ey ileri gelenler! Onlar teslimiyet gösterip bana gelmeden önce hanginiz o melikenin tahtını bana getirebilir? Cinlerden bir ifrit, sen makamından kalkmadan ben onu sana getiririm. Gerçekten bu işe gücüm yeter ve bana güvenebilirsiniz dedi. Ee, <clears throat> altı. Allah Hazreti Süleyman'a bakır nimetini verdi. Böylece o babası Hazreti Davut'tan kalan demircilik sanatını daha da geliştirdi. Onun için su gibi erimiş bakırlar akıttık diye ayet-i kerimede de geçmektedir. Arkadaşlar bunların hepsi peygamberlere Allah Teala tarafından verilmiş olan mucizelerdir. Ve bu mucizeler insanlara gösterildiği, e, gösterilmesi yalnızca Allahu Teala'nın istemesiyledir. Peki ben Hazreti Süleyman kıssasından neler çıkartabilirim? Hazreti Süleyman'ın ölümü göstermiştir ki gaybı Allah'tan başka kimse bilemez. Cinlerin gaybı bilme yetenekleri de yoktur. Ne diyordu? Çünkü cinlere, insanlara ve bütün herkese hükmediyordu değil mi ee, Hazreti Süleyman? Burada onun ölümüyle birlikte onun da bir beşer olduğu ve hiçbir şekilde gayba dair hiçbir şeyin kimse tarafından bilinemeyeceğini arkadaşlar vurgulamıştır. Hazreti Süleyman'ın Belkıs'ın tahtını uzak diyarlardan göz açıp kapayıncaya kadar kısa bir sürede getirmesi bu tür şeylerin insanlık için imkansız olmadığını bir delildir. Evet, insanlar için, insanlık için imkansız değildir. Biz bunu ama arkadaşlar mucize diyoruz. Ve mucizeyi yalnızca peygamberler gerçekleştirebilir. Bu da Allah'ın onlara izni ve keremiyle olmuştur. Muhteşem bir güce ve hükümdarlığa sahip olan Hazreti Süleyman adaletli bir ülke nasıl yönetilir göstermektedir. Evet, her insan ölümlüdür. Muhteşem bir saltanatı sahip olan Süleyman peygamber buna en güzel örnektir. Hazreti Süleyman her türlü maddi imkana sahip olmasına rağmen kendisinin öncelikle bir kul olduğu bilincindeydi. Bu nimetlerin gerçek sahibinin Allahu Teala olduğunu çok iyi biliyor ve sık sık Rabbine verdiği nimetler için şükrediyordu. Hiçbir zaman arkadaşlar böbürlenerek dolaşmamış ve kendisini diğer insanlardan da üstün görmemiştir. Peki Mescid-i Aksa yapımı. Mescid-i Aksa'yı yap e, deyince aklımıza neresi geliyor arkadaşlar? Evet, Kudüs gelmektedir. Mescid-i Aksa Kudüs'te bulunmaktadır. Ee, Hazreti Süleyman arkadaşlar yaklaşık kırk yıl hüküm sürdükten sonra ömrünün sonlarına doğru Kudüs'te bir mabet yapmaya karar verdi. Lübnan ve Mısır taraflarından malzememi bu ustalar getirterek Mescid-i Aksa adında bir mabet yaptırdı. Yahudiler ve Hristiyanlar için kutsal bir mekan olarak kabul edilen Mescid-i Aksa, Müslümanlar için de çok önemli bir mekandır. Çünkü Mescid-i Aksa, Mescid-i Haram ve Mescid-i Nebi ile birlikte Müslümanlarca kutsal kabul edilen üç önemli mescitten birisidir. Neydi bu üç önemli mescit? Bir, Mescid-i Haram, Mescid-i Nebi ve Mescid-i Aksa. Hatta Kabe, e, Kabe arkadaşlar kıble olmadan önce Müslümanlar Mescid-i Aksa'ya yönelerek namaz kılmaktaydılar. Hazreti Muhammed'in Miraç yolculuğuna çıkmadan önce Mescid-i Aksa'ya getirilmesi de bu mekanın Müslümanlar için ne kadar önemli olduğunu bizlere göstermektedir. Ee, burada da onun notun düşmüştür arkadaşlar. Mescid-i Mescid-i Aksa'ya mukaddes bir ev, Mekke'ye olan uzaklığından dolayı uzak mescid anlamına gelen Mescid-i Aksa denilir. Mescid-i Aksa Hazreti Ömer'in Kudüs'ü fethetmesinden sonra cami haline getirilmiştir arkadaşlar.
Evet. Buraya geldiğimizde örneklerimizle devam ediyoruz. Sayfamızı biraz küçültebilirim. Allah'a ortak koşmaya verilen isimdir. Tevhidin zıttı demiştik. Şirk. Camilerde vaaz verilen yüksekçe yer, caminin iç kısmında bulunur. Vaaz kürsüsü. üç. Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla belli zamanda belli hayvanları kesmek. Kurban. Kurban hangi sureyle birlikte gelmişti, bize bildirilmişti? Kevser suresi. Allah'a kulluk etmek, ibadet. beş. Ezan okunan yer, minare. altı. Müslümanların günde beş vakit yapmaları gereken ibadet. Evet, namazdır. Bugünlerde namazlarımızı ve dualarımızı arttırmamız gerekiyor arkadaşlar. Müslümanların e, hac zamanları dışında Kabe'yi ziyaret etmek sünnet ibadet olan umredir. sekiz. Camilerde cuma ve bayram günleri hutbe okunan yer minber. Namazdan önce yapılan temizlik, abdest. İmamın namaz kıldırdığı yer, mihrap, kıblenin gösterildiği kısım. Caminin çevresinde bulunan abdest alınan yer, şadırvan, dış kısmındadır. Namaz vaktinin geldiğini bildiren ilahi sözler, ezan, ezan. Başkalarının elinde bulunan şeye imrenmek, kendinde olmasını istemek. on dört. Peygamberimizin kendisini yapıp bize de yapmamızı tavsiye ettiği işler, sünnet. Rabbine ibadet et çıkmaktadır.
Evet sevgili arkadaşlar, ünitemizi burada sonlandırmış bulunmaktayız. Ee, örneklerimizle e, devam ediyoruz. İnşallah. Uzak mescit anlamına gelen Hazreti Süleyman zamanında yaptırılan mescittir. Evet, Mescid-i Aksa. Ezan okumakla ve kâmet getirmekle sorumlu olan kişi müezzin. İmamın cuma ve bayram namazlarında hutbe okumak için çıktığı merdivenli yüksek yapıya denir. Minber. İmamın namaz kıldırmak için durduğu kıble yönünü gösteren hafif oyuk kısma mihrap diyoruz. Müezzinin çıkıp ezan okunduğu şerefesi olan merdivenli ince uzun yapıya denir. Minare. Farz kadar kesin olmamakla birlikte Müslümanın yapması gerekli olan iş ve davranışlara denir. Vacip. Kişinin her türlü isteğini kendisini yaratan Allah Teala'dan isteyip ona doğrudan iletmesine dua. Peygamberimizin yapmış olduğu ve bizlere de tavsiye, e, yapmamızı tavsiye ettiği iş ve davranışlar sünnet. Cuma ve bayram namazları öncesinde ve önemli gecelerde nahi, nasihat etmekle sorumlu olan kişiye vaiz denir. Bu da buradadır. Evet, alt kısma geçtik. Aşağıdaki kutulardaki anahtar sözcüklerden yola çıkarak verilen kavramları bulalım. Allah, Allah'ı büyüklemek, birlemek, tekbir. Girintili bölüm, oyuk kıble, mihrap. Öğüt veren, nasihat eden, vaaz eden, vaiz. Ezan, kâmet ve Bilal-i Habeşi, ilk müezzin. Dua, destek, cenaze, minare, sala. İkinci Selim, önemli geceler, kandil. Hutbe, cuma, bayram ve merdiven, <laughs> merdiven, minber. Toplayan, bir araya getiren mabet, cami. Allah sevgisi, Ahmet Yesevi, tasavvuf edebiyatı. Evet arkadaşlar, buraya kadar olan örneklerimizi de yaptık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Son dersimizde tamamlamış bulunuyoruz.